Merhaba. Yeni almış olduğum Bosch avuç taşlama G W S dokuz yüz on beş S modeli. Hem kutu açılışını yapacağız hem de çalıştıracağız. Bunu ben tercih etmemin sebebi, en büyük sebebi hem dokuz watt, bir de devir ayarlı olması, zımpara falan böyle yapmam için daha kullanışlı olacak. Burada bir mühür var. Mühürü açıyoruz. Model numaraları, kullanım kılavuzu, destan yazmışlar. Kitap. Tutma kolu, muhafaza kapağı koruyucu. Son olarak cihaz var. Ve içinde bir de sıkma anahtarı mevcut. Bu tarafını alyanlı yapmışlar. Muhafaza kapağını takarken aynı her şeyi görmesi. Kablosu da uzun. Bu da büyük bir avantaj. Bayağı uzun. Kullanım açısından iyi. Uzatalım. İşli yapmışlar kayma açısından. Vermiş oldukları alyan. Zımpara gitti bir. Bakalım. Onun devrine nasıl oluyor diye. Mandalı var biliyorsunuz sıkıştırmak için. Bir şey takalım, devrine bakalım.
En yüksek devir. dört, üç, iki, bir. Zımpara yapmak için çok ideal. Çok düşük devir. Hatta bir de zımpara yapıp deneyelim. Kirli bir kontrol alayım. Çok yüksek devirli biliyorsunuz. Zımpara yapıldığı zaman malzemeyi yakma durumu oluyor. En yüksek devirde yapalım. Çok güçlü bir makine. Evet. Gayet güzel. Gayet başarılı bir makine. Tavsiye ederim alacak arkadaşlara.